Merhaba arkadaşlar, ben Bılı Bılı ve çok üzgünüm çünkü ev arkadaşım Abuzi hala kayıp. Her yerde aradık ama hiçbir yerde bulamadık. Onunla çok güzel planlarımız vardı. İkimiz yeni bir kanal kuracaktık beraber. PUBG çekecektik, değişik değişik oyunlar oynayacaktık ama gitti ve gelmedi Abuzi maalesef. Sincap'tan da bir haber yok. Umarım Sincap Abuzi'yi de bulmuştur da beraber dönerler Örümcek Köyü'ne. Duygularımı sizinle paylaşmak istedim. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi gideyim de bunu kanalıma yükleyeyim. Seyreden de olmuyor ama olsun.
Hadi canım. Hadi gülüm atla şuradan. Ha hadi hop. Ah yine çakıldık ya. Açıl. Açıl açıl açıl. Açıl. Açıl açılmıyor ya. Tamam buradan buradan. Ha oh be. <laughs> Hadi az kaldı az kaldı. Aha gördüm gördüm. Birazdan bitecek. Oh olmadı olmadı. Olmuyor olmuyor. Atla. Oh, <laughs> popomdan vurdu. Hadi bakalım. Of kayıyor kayıyor. Hoppa. Uçtum ya. Hadi olacak bu sefer olacak bu sefer. Ben mi beceriksizim? Herkes çok mu becerikli? Anlamadım ya. Oynamayacağım bir daha bu oyunu ya.
Merhaba kuzen.
Merhaba, hoş geldin. Ne oldu? Buldun mu Abuzi'yi?
Hayır, ben de bulamadım. Sen baktın mı köyün her yerine?
Baktım baktım. Köyde de yok maalesef. Ben de oyun oynuyordum ya.
Nereye gitti acaba?
Merhaba beyler.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Trıvıdankus, hoş geldin.
Beyler, Abuzi'yi bulmamızı sağlayacak bir şey icat ettim. Denemek için yardımınıza ihtiyacım var.
Ya, ben yardım edemem kardeşim. Çok uykum var ya.
Ha, çok güzel. O zaman bana sen yardım edeceksin. Çünkü çok uykusu olan birine ihtiyacım var.
Hayda, şansa bak ya. Uyuyacağım ben ya. Uyanınca yardım ederim.
Ne icat ettin Trıvıdankus? Abuzi'nin yerini gösterecek bir şey mi icat ettin?
Aslında bir iksir. Büyü kitaplarında bulduğum bilgilerden faydalanarak bir iksir icat ettim. Joker, bu iksiri içip uyuyacaksın. Ama uyumadan önce devamlı Abuzi'yi düşünmeni istiyorum. Böylece uyuduğunda Abuzi ile ilgili rüya göreceksin.
Rüyamda Abuzi'nin nerede olduğunu mu göreceğim? Nasıl ya? Çok saçma.
Zaten saçma olmalı. Abuzi'yi nerede aradık?
Her yerde aradık.
Hayır, her yerde aramadık. Sadece olabileceğini düşündüğümüz yerlerde aradık. Ama rüyalar çok sıra dışıdır. Akla ve mantığa uymayan şeyler görürüz. Abuzi hiç tahmin etmediğimiz bir yerde olabilir.
Ve rüyamda hiç tahmin etmediğimiz yerleri görebiliriz.
Evet, aynen öyle. Haydi iç şu iksiri de Abuzi'yi düşünerek yat bakalım.
Tamam, uyuyalım bakalım. Ya, o zaman siz gidin de ben uyuyayım. Uyumak için sessizliğe ihtiyacım var.
Haydi çıkalım kuzen Joker.
Çıkalım. İyi uykular kuzen.
Ben ne yapacaktım ya? Buraya ne zaman geldim? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Tövbe tövbe. Bu kapıda neyin nesi? Burada böyle bir kapı var mıydı ya? Yoktu böyle bir kapı. İçeride ne var acaba? Alo, içeride kimse var mı? Tünel mi bu ya? Merak ettim. İlerleyelim bakalım biraz. Karanlık ve dolambaçlı. Ama neyse ki meşaleler var. Labirent gibi burası ya. Kim yapmış burayı? Ve neden yapmış acaba? Bu kadar mı? Devamı yok mu ya? Çıkmaz sokağa girdim. <laughs> Şurayı kıralım bakalım ne çıkacak. Aha! Burası da neresi ya? Turuncu turuncu evler var. Aa! Bunlar da ne böyle? Sincaplar. Her yerde sincaplar var. Ama aynı sincap Akiltos gibiler ya. Çocuğum bakar mısın? Şşt, çocuklar. Siz kimin çocuklarsınız? Söyleyin bakayım.
Biz babamızın çocuklarıyız. Yoksa sen kötü adam mısın? Kötü adamsan seni ısırırız.
Yok ya, ben kötü adam değilim. Babanızı görmeye geldim. Nerede babanız?
Babamız şu tarafta. Bahçeden havuç topluyor.
Tamam, ben bir göreyim şu babanızı. Tövbe tövbe. Neler oluyor anlamış değilim. Her yer sincapla dolu ya. Sincap Akiltos.
Joker sen misin?
Tabii benim. Ne yapıyorsun burada ya? Bu minik sincaplar da neyin nesi?
Onlar benim çocuklarım. Burada yaşıyoruz.
Burada mı yaşıyorsunuz? Neden?
Neden olacak? Yıllarca örümcek köyünü aradık ama bulamadık. Sonra da vazgeçtik aramaktan ve buraya yerleştik. Hep sizin yüzünüzden. Neden bizi aramadınız? Hiç mi merak etmediniz?
Aradık ya, her yerde aradık ama bulamadık. En son Trıvdankus bir rüya iksiri yaptıydı da. Sonra ne olduydu hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Örümcek köyünü bulamayınca yerleştik buralara. Yıllarca örümcek köyünü mü arasaydık?
Ya örümcek köy dibinizde zaten. Şurada bir tünel var. Tünelde duvarı kırdım, buraya geldim. Siz de oraya kırsaydınız öbür taraf örümcek köyüne çıkıyor zaten.
Neler saçmalıyorsun? Biz her tarafı dolaştık buralarda. Tünel münel yok oralarda.
Nasıl ya? Ben oradan geldim. Hem bir şey soracağım. Daha doğrusu iki şey soracağım. Bir, bu kadar çocuk nereden geldi? Annesi nerede bunların?
Yumurtadan çıktı tabii ki. Anneleri yok.
Nasıl ya? Minecraft'ta sincap yumurtası yok ki.
Ama köylü yumurtası var. Abuzi ile buraya gelirken yüzlerce yumurta bulduk. Ve yumurtaları kırdığımızda işte böyle çocuklarımız oldu. <laughs>
Hepsini kırmasaydın keşke.
Yo, ben böyle mutluyum. <laughs> Biz kocaman geniş bir aileyiz. Bekiltos, ısırma çocuğum kardeşim bacağını. Çekiltos, sen de çık artık şu sudan. Sincap mısın, su kaplumbağası mısın belli değil ya. Çekiltos suyu çok sever. Akşama kadar suda durur.
Ha, ilginç. Evet, ikinci soru. Abuzi nerede Abuzi?
Abuzi'nin köyü biraz ileride.
O neden burada değil? Yoksa küs müsünüz?
Yo, sadece köylerimiz ayrı olsun istedik. Yoksa çok kalabalık ve gürültülü oluyor burası.
Ha, o zaman ben bir de onu göreyim. Sonra beraber Örümcek Köyü'ne dönelim, tamam mı? Bu kadar çocukla ne yapacağım Örümcek Köyü'nde? Ben burada mutluyum. İstiyorsanız siz gelin buraya. Neyse, bu konuyu bir daha konuşuruz. Ben şimdi Abuzi'nin yanına bir gideyim. Tamam, hadi güle güle. Neler olmuş aklım almıyor. Sincap çoluk çocuğa karışmış. 100 tane çocuğu var ya. Örümcek köyüne gelirlerse her şeyi kemirirler bunlar. <laughs> Köyde bir şey kalmaz. <laughs> Oo, düşüncesi bile çok kötü. Neyse, bakalım Abuzi ne yapıyor? Onun kaç çocuğu var acaba? Aha, buldum işte. Oho, burası da çocuk dolu. Çocuğum, bak bakayım buraya. Baban nerede senin?
Sus be! Balıkları korkutacaksın.
Baban yaşında adama bağırmaya utanmıyor musun? Terbiyesiz.
Özür dilerim babam yaşında amca. Saatlerdir balık yakalamaya çalışıyorum ama hiç balık gelmiyor.
Ha, bu kadarcık suda balık olmaz. Sen en iyisi göle git. Bak şurada göl var. Orada olur balık.
Biliyoruz herhalde gölde balık olduğunu. Sen beni beyinsiz mi sandın? Kocaman eşek kadar kafam var. Ve içinde de kocaman eşek kadar beynim var. Göldeki balığı dedem de tutar. Önemli olan bu kadarcık suda balık tutmak.
O zaman daha çok beklersin eşek kafalı çocuğum. Yani eşek kadar kafası olan çocuğum.
Seni babama söyleyeceğim. Bana hakaret ettin. Baba! Baba!
Herhalde şu tarafta.
Yabancı biri beni korkutuyor. Beni suya atacakmış baba.
Her yer çocuk dolu ya. Minik minik abuziler. <laughs>
Hah, işte bu adam baba.
Abuzi!
Joker?
Seni şabalak. Neden terk edip gittin köyümüzü? Herkes seni arıyor.
Neden terk ettim ben bile unuttum. Ama sonra çok aradık Sincap'la birlikte. Ama bulamadık köyü. Biz de çocuklarla birlikte burada yaşamaya karar verdik.
İyi halt etmişsin. Hadi bakalım topla tası tarağı. Örümcek köyüne dönüyoruz. Ben biliyorum yolu.
Biliyor musun? Tamam. Ama çocuklarımı da götüreceğim.
Olur mu ya? Bu kadar çocukla ne yaparız örümcek köyünde?
Çocuklarıma ben bakarım. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok ki. Altı üstü 150 tane çocuğum var ya.
150 be. 250 tane de sincap da vardır. Eder 400. Köyde adım atacak yer kalmaz ya.
İyi o zaman sana güle güle. Biz böyle mutluyuz. Çocuklarımı almadan hiçbir yere gitmem.
Ne diye yüzlerce çocuk yaptınız kardeşim? Akıl var, mantık var ya. 150 çocukla aile mi olur ya? Karınca sürüsü müsünüz siz kardeşim?
Çocuklar çiçektir Joker. Bir Japon atasözü şöyle der. Harakiri marakiri kamikaze, çociko maciko çiçiko miçiko. Yani demiş ki Japonlar, çocuklar çiçektir ve çiçekler güzel kokar. Sadece güzelce sulaman yeter. Ya.
O zaman ben gideyim. Örümcek adamla ve diğerleriyle bir görüşeyim. Yüzlerce çocukları var diyeyim. Belki sizin için örümcek köyünün yanına ayrı bir köy yaparlar.
O zaman olur. Yoksa çocuklarım olmadan gelemem.
Hadi görüşürüz o zaman.
Güle güle.
Bu da kimdi baba? Ben bu adamı sevmedim.
Buna Joker derler. Palyaçodur. Palyaçoluk yapar.
Saklambaç oynayalım mı? Ben ebe olurum. Hadi saklanın siz. Tamam, cücük ebeymiş. Herkes saklansın. 1, 2, 3, 4. Öyle bir yere saklanacağım ki beni kimse bulamayacak. İşte bu yaşı güzel. Bu yeri şöyle kazayım, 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 kazayım. Yeter yeter bu kadar. Tamam böyle giyeceğim, bir de buraya kapı koyayım da çıkıp sobelemek kolay olsun. İşte oldu. Çok güzel saklandım.
Ne? Ah, rüya mı görüyormuşum ya? Ha! Trıvıdakus! Trıvıdakus!
Uyandın mı?
Rüyamda Abuzi ile Sincap'ı gördüm. Yüzlerce çocukları vardı.
Sucukları mı vardı?
Çocukları ya, minik minik yüzlerce çocuk vardı. Kapı, ha kapı, bak kapı orada işte kapı. İnanamıyorum işte orada. O kapının öbür tarafında yaşıyorlar. Gelin gelin, kapıyı açınca tünel var. Tünelin öbür ucunda. Aa, örümcek bebek.
Ya ne yapıyorsun Joker palyaçosu? Yerimi belli edeceksin.
Asıl sen ne yapıyorsun? Tünel nerede?
Kapatır mısın şu kapıyı? Cücük beni sobelerse sana kızayım Joker palyaçosu. Bu sana son uyayım.
Öf, burada tünel falan yok. Birden aşırı heyecanlandım ya. Rüyamda bu kapıdan geçip Sincap'ı ve Abuzi'yi bulmuştum. Ama aha, aha geliyorlar. Sincap'la Abuzi geliyor. Merhaba, merhaba. <laughs> Biz geldik.
Evet, Sincap Abuzi'yi bulmuş.
Merhaba merhaba. Beni çok özlediniz biliyorum. Ama geldim, merak etmeyin.
Sadece ikiniz geldiniz değil mi? Çoluk çocuğunuzu getirmediniz değil mi? Ne çocuğu? Çocuğumuz mu var bizim? Yüzlerce çocuğunuz yok mu?
Ben gidince üzüntüden aklını kaçırmış. Üzülme Joker. Geldim işte geldim.
İksirin işe yaramadı Trıvıdankus. Hiç olmayan şeyler göstermiş bana ya rüyamda.
Olabilir. Sadece bir denemeydi. Evine hoş geldin Abuzi.
Hoş bulduk patron. Ne var ne yok? Yoksa akşama benim için parti mi hazırladınız ha? Gelişimi mi kutlayacağız?
Geldiğinizi herkese haber verelim de ayarlarız bir şeyler.
Sincap neredeymiş bu şabalak? <laughs> Bir köyde muhtar olmuş. Zor ikna ettim gelmesi için.
Bir muhtarlık yapmışım. Köylülerin dibi düştü. Aman muhtarım gitme. Yaman muhtarım bizi bırakma. Yalvarıyorlar. Ama sonunda anlaştık da geldim buraya.